Faslı bir içerik üreticisi Facebook sayfasında bir video yayınladı. Video, Hindistanlı bir gencin Müslümanların defin gelenekleriyle alay ettiği bir videoydu. Kendince bir meydan okuma yapmaya karar vermişti ve bir mezara girip 24 saatini orada dans edip oynayarak ve şarkılar söyleyerek geçirecekti. Arkadaşlarıyla birlikte bir mezarlığa gittiler ve bir mezarı açıp içine bir fener, kameralar, elektrik bağlantısı yerleştirdiler ve nefes alabilmesi için de bir hava boşluğu bırakarak YouTuber bir arkadaşıyla birlikte mezara indi. Diğerleri de mezarı onların üstüne kapattı. İkisi mezarın içinde alay ederek, şarkılar söyleyerek dans ediyorlardı. Üstleri toprakla örtülmüştü. Bir zaman sonra acıktılar ve yukarıdaki arkadaşlarından yemek ve su istediler. Ancak onların neyin beklediğini bilmiyorlardı. Yukarıdaki arkadaşları havanın kötüye gittiğini anlayıp oradan ayrılmışlardı. Hakikaten de kısa bir süre sonra bir fırtına koptu ve ortalık darmadağın oldu. Şiddetli yağmur yağıyordu ve her yere yıldırımlar düşüyordu. Yıldırımlar her yeri mahvetmişti. Mezarın içindeki YouTuber havanın değiştiğini anlamıştı. Hava alabilmeleri için açık bırakılan boşluktan içeri yağmur damlaları giriyordu. Yağmur şiddetlenmişti. Mezarın içine yağmur ve kar doluyordu. Konu alay ve eğlenceden ciddi bir korku ve panik haline dönüşmüştü. Sular gittikçe artıyordu. Arkadaşları geri dönmüş ve zarara uğramalarına engel olmak için çalışmaya başlamışlardı fakat yapamadılar. Önlerinde tek bir yol kalıyordu. Mezarı kazıp onları oradan çıkarmak. Çünkü mezar suyuyla doluyordu. Ya boğulacaklardı ya da mezar üstlerine yıkılacaktı. Sonunda güçlükle arkadaşlarını oradan kurtardılar ve hemen hastaneye götürdüler. Bu onlar için iyi bir ders olmuştu. Artık hiçbirisi Allah'ın kudretiyle, onun şeriatı ve emirleriyle alay etmeyi aklından bile geçiremezdi. Bir daha böyle bir şeyi denemek isteyeceklerini de sanmayız. Mezarların da, ölümün de, ölülerin de bir saygınlığı vardır. Ölünün saygınlığı da hayatta olanın saygınlığından az değildir. Hatta belki de daha fazladır çünkü artık kendisi koruyamaz halde bulunduğundan her şeyiyle hayatta olanlara emanettir. Bedenine zarar verilemez, ırzına tasallut edilemez, malına haksız şekilde el konamaz. Ölülerin de tıpkı canlı insanlar gibi bazı hakları vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölülere sövmeyiniz. Onlar önden gönderdikleri amellerine kavuşmuşlardır. Ölümü hatırlamak, ölüden ibret almak ve ahireti düşünmek için kabir ziyaret etmek sünnettir. Kendisinin de aynı hallere düşeceğini hatırına getirir. Kimseye kötülük düşünmez. İyi bir Müslüman olarak yaşamaya çalışır. Hanefi'de Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri kabirleri ziyaret etmek sünnettir. Şafii'de Perşembe günü ikindiden Cumartesi günü güneş doğuncaya kadar ziyaret etmek sünnettir. Ziyaret edenin ölü için Kur'an-ı Kerim okuması, ona dua etmesi gerekir. Bunların ölüye faydası çok olur. Kabristana girince Esselamu aleyküm ya ehle daril kamül müminin. İnna inşallahu an kabirin biküm lahikün demek sünnettir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ana babanın kabrini cuma günleri ziyaret eden kimsenin günahları affolur.
Haklarını ödemiş olur. Evliyayı ziyaret için uzak yere gitmek ve kabirlerini bereketlenmek, yani istifade etmek niyetiyle ziyaret etmek müstehaptır. Resulullah'ın mübarek kabrini ziyaret etmek, ibadetlerin en kıymetlilerindendir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kabrimi ziyaret edene şefaatim vacip olur. Ziyaret ederken kabir etrafında tavaf etmek, kabri öpmek caiz değildir. Hindiye'de ana babanın kabrini öpmenin caiz olduğu bildiriliyor. Ana babadan daha kıymetli olan evliya veya peygamber türbesini öpmek de caizdir. Evliyadan şefaat etmesi, Allahu Teala'nın vermesine vesile olması istenir. Kabirleri ziyaret eden kadınlara Allah lanet etsin. Hadis-i şerifi ağlamayı yenilemek için kabir ziyaret eden kadınları kastetmekte olup, bu cahiliyet devri adetlerindendir. Kabirleri ziyaret etmenizi yasak etmiştim. Bundan sonra ziyaret edin. Zira size ahireti hatırlatır. Hadis-i şerifi kadınların da kabir ziyareti edebileceğini göstermektedir. Kadınların kapalı olarak fitneye sebep olmadan ara sıra kabir ziyaretleri caizdir.